Şu an Ilısu Şelalesi'ndeyiz. Dökülen su vadinin arasından aşağıda Ermenek Çayı'ndan gelen suyla birlikte birleşiyor. Gezende Barajı'nı besliyor. Kısaca size bir bilgi vereyim. Zamanında bu ileride şu an göremiyoruz. Solumuza kalan yerdeki tarlalar da bu şelaleden su alarak suluyorlarmış. İşte bu şekilde burada bir giriş var. Biz şimdi buradan gireceğiz. Dar bir tünel. Evet. İster istemez. Burada biraz daha daralıyor. Yatarak gideceğiz. Maalesef zorluyor biraz bu alanda. Çünkü sürünerek şuraya geçtiğimizde yine biraz daha rahat. Evet. Şu şekil ileriye doğru geçtiğimiz yerde. Devam. Evet. Şimdi biraz daha rahat. Daha önce suyun getirdiği taşlar içinde duruyor. Burada şu şekil üçe ayrılıyor ama bir kısım ileri gitmemiş, açılmamış. Az çok artık burada. Şurada bir pencere var. Burası aşağıya gidiyor. Tekrar bu tarafa doğru devam ediyoruz.
Bitti mi? Bitmedi. Burada da bir pencere var. Ama buradan şelaleyi gösterebilirim size. Şu şekilde. Evet. Erhan. Şu şekil. Suyun akışını buradan görebiliyorsunuz. Evet. Şöyle. Aşağıda arkadaşlar bekliyor. Gidiyoruz. Devam edelim yine. Evet, buradan sonrası burası da ince ama biraz yükselti var. Yürümek biraz daha kolay. Yani apalayarak gidebiliyorsun sürünmeden. Burada yine pencere var bir tane. Devam ediyoruz. Artık o dönemin teknolojisinde nasıl yaptılarsa suyu daha önce buradan alıyorlarmışmış. Ama artık hem su azaldığı için hem de zamanla aşınmadan dolayı su alma imkanı yok. Evet. Şuradan şöyle suyun uçtuğu yer tam da bu şekilde.